Ezgi, sana bir şey söyleyeceğim.
Hah, ben de Hüdaverdi nerede kaldı diyordum.
Özledin mi beni? Tamam, bundan sonra yanımdan ayrılmam.
Ya ben öyle bir şey mi söyledim? Özlemek falan yok.
Kendin söyledin şimdi. Beni aramışsın. Nerede kaldı demişsin. İnsan sevdiğini arar.
Ya ben öyle bir şey mi söyledim? Niye anlamıyorsun ya? Hayır hani ben böyle mahallede yürürken sen pat diye karşıma çıkıyorsun ya, o alışkanlık oldu herhalde.
<laughs> Anladım. Ben de sana çok alıştım Ezgi. Seni görmeden yapamıyorum. Çok özlüyorum seni.
Ya ne alakası var Hüdaverdi?
Olmaz olur mu? Ali hocam der ki, insan sevdiğini özler.
Ya sen beni nasıl seviyorsun? Ya sen beni tanımıyorsun ki. Neyimi seviyorsun sen benim?
Gözlerini bana bir kere mahallede öyle bakmıştın ya. İşte öyle.
O ben öyle bir şey yapmadım. O bak nasıl da uyduruyor. Neyse. Sen bana ne söyleyecektin Hüdaverdi?
Ben sana bir şey soracaktım.
Tamam hadi ne soracaksan sor da beni rahat bırak.
Benimle evlenir misin?
Ay yok artık.
Biraz düşün. Ben ölene kadar beklerim.
Ya öyle bir şey asla olmayacak. Boşuna bekleme bence.
Boşuna da olsa beklerim.
Çok beklersin o zaman.
Çok da beklerim. Ömrümün sonuna kadar da beklerim.